Merhaba oyun severler, merhaba dostlar. Yine karşınızdayız. Yeni sezonun başlamasına bir ya da iki gün kaldı ve yeni sezonda rank kasıyoruz ve bu ranklar canlı yayında Nimo T V'de kasmayı planlıyoruz. Bizimle beraber rank kasmak isteyen arkadaşlar Nimo T V'yi takip edip bize istek atmaları yeterli. Ee, dönüşümlü olarak sizlerle oynamaya çalışacağız. Bakalım yeni sezonda hedefimiz ilk yüz ama kaça kadar gidebiliriz, kaçta dururuz ya da nerede e, pes ederiz. <laughs> Çünkü ben açıkçası rank kasarken e, çok sevmiyorum. Çünkü böyle durmadan bir kasma <laughs> modu olduğu için e, çok fazla istek olmuyor ama bakalım bu sezon niyet ettik. Şimdi gelin hep beraber e, bugünkü maçta neler yapmışız ona bir yakından bakalım. İniyorlar mı hala?
Evet.
Biri de tepede.
Abi ben silah bulup geliyorum.
Tamam, biri tepede inmedi büyük ihtimal. İnmiş lan. Ya inmemiş.
Aha burada. Çok iyi. Bitti bunlar.
Ben şu içeri tam bakayım, lootlamadım. Sen yan tarafa mı geçtin?
Hmm.
Şöyle bir bakayım iyicene. Ne var mı?
Yan evdeler.
Neredeler de benim bir tık mermiye ihtiyacım var.
Ne istiyorsun?
Birini aldım yolda. Yani o da buraya aşağı atladı aynen.
Adam aşağı atladı burada.
Arkadaşını kaldırma etmiş olabilir. Arkadaşını düşürdüm çünkü duvarın dibinde.
Tamam öldü. Bi- Birleş geldi.
Bana geldi aynen.
Tamam ikisi de ölmüş gel. <laughs>
Hadi gidelim, hadi gel. Araç yok ama ya. Öf ya.
Ama uzak ya. Çok kötü şeyde kaldık.
Hı, açıkta. Adam orada bak.
Aldı eve gidiyor.
Yürü gidelim. Adam tek herhalde.
Eve gel. Bana da öyle geliyor.
Tek gördüm. Ben tek gördüm ama emin değilim.
Evlere dikkat.
Bayıldı. Bayıldı. Demek ki tek değilmiş. Ağacın hemen arkasında. Bomba attım. Dikkat et. Ne oldu lan?
Marked a location.
Nereden sıktı sana?
Adam orada. Bayağı yedi.
He, gördüm. Gel basak. Sen soldan ben sağdan. Burada zaten evin içine girdi.
Marked a location.
dört x var. Başka da bak yok.
A V M Groza.
A V M'yi alırım.
Groza'yı da ben çekiyorum. Buraya beş elli altı kompansatör falan bıraktım.
E, istemiyor musun sen?
Ya buralar aşağıda kalıyor ya. Öbür tarafa doğru gitsek.
Olmaz ya, sen şu evlere dikkat et de.
Buraya dikkat. Solda Toros var. Alak istiyorsan.
He. Ben şu aşağıdan ee, şu köprünün oradan gelen olur mu acaba? Ona, onun için o tarafa doğru gidiyorum. Gelen olur mu sence?
Yani olabilir. Belli olmaz ama ya. Ha, araba.
Marked a vehicle.
Lan ne oluyor yönü? Ya.
Rozon içinden gidiyor. Öbür köprüye gidiyorlar ha. Öbür tarafa gidelim mi?
Emin misin? Bir de fake atmasınlar.
Evet.
Öbür köprü ne tarafta kaldı?
Düz git de. Adamları göremiyorum şu an ya. Sağ yap abi, buradan değil.
Oğlum bunlar mal mı oradan gidiyorlar?
Anlamadım ki niye buradan geldiklerini.
Neyse siktir et. Şurada bir yere çekeriz tepede.
Evlere bak abi.
Kafa at bari şuraya, ne yapak? <laughs> Oh yeah, fight başlasın. Abi çok yılan olur ha burada.
Hatta şu. Aha gel. Çapraz çapraz.
Lan vurmayın.
Neye tarafını? Bayılttılar. Ha, drop'un oraya gitmişler. Drop fight'ı.
Marked a location.
Aşağıda bu.
Sen mi aldın?
Hayır hayır şurada.
Marked a location.
Tamam bay öldü biri. Bak şurada yatıyor.
Marked a location.
Aldım birini. Ağacın arkasına geçti.
Marked a location.
Ar- ar- arkadaşı kaldırıyor.
Marked a location.
Şurada.
Orada da mı adam var?
Evet.
Benim işaret koyduğum yerde de adam var. Nereden sıkan? Gördüm. Lan iptal et, iptal. Ağzına tüküreyim, iptal et. Neredesin sen?
Ben soldayım. Aşağıda ağacın orada biri var.
Ara aracı patlatıyorlar benim için.
Tamam birini uçurdum bombayla.
Patlatın, patlatın, patlat, patlat, aracı patlat. Daha iyi oluyor, patlat.
Abi adam nereden sıkıyor ya?
Taşın arkasından baydım. Taşın arkasındaydı, baydım.
Marked a location.
Tamam. Onlar bize gelmek zorunda, alan dışılar.
E, ha iki iki mi kaldık? İyi tamam o zaman bekle hadi tamam.
Hmm, birini bitirdim ben burada.
Bak bir, bir ağacın orada. Tamam. Bir, aa, bir de ağaç, şu ağacın orada.
Watch out!
Biri o ağacın orada, biri taşın orada. Taşın oradaki baydı değil mi? Ya da vurduk mu hatırlamıyorum.
Baydın onu sen.
Tamam, bitti.
O gelmek zorunda.
Evet oyun severler, oyun bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. E, keyif almışsınızdır izlerken. Unutmayın, e, yeni sezonda e, olabildiğince fazla şekilde Nimo T V'den canlı bir şekilde rank kasmaya çalışacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.